Şöyle bir arabayı yetmiş beş bine aldık. Ya mesela şunu kaçırmayın bak. Ciddi ciddi şunu kaçırmayın. Şunun iki dakikası var. Yani bunu alabilirsem acımayacağım buna. Mesela bu arabayı satarken şurada gördüğünüz gibi başlangıç ücreti yirmi beş bin yazıyor. Adam bunu atlıyor ve onayla diyor. on beş milyon kar cepte. Ve bu araç yirmi milyona gidiyor. Adamın yaptığı hata beş yüz bine vermesi ve biz de buna teklif veriyoruz tabi. Mesela şu an ben bunu yirmi milyona satacağım. Şu an kazan. İnşallah da ben kazanırım o arabayı. Yani aha bak burada da bir tane buldum. Hemen alayım bunu. Görüyor musunuz? Yani yirmi milyonluk araba ya sekiz yüz bin olabilir mi yirmi milyonluk bir araba? Yani oluyormuş demek ki. Hepinize merhaba arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Forza Horizon dörtte çok güzel bir taktik göstereceğim. Ve bu taktikle çok sağlam arabaları çok düşük bir fiyata alacaksınız. Herkesin yaptığı, hatta herkesin demeyeyim, şöyle bir e, bazılarının yaptığı bir hata var. O hata sayesinde biz de bu hatadan yararlanıyoruz. Şimdi size onu göstereceğim. Öncelikle festivale giriyorum veya eve girersiniz. Hiç fark etmez. İhale diye bir sistem var. Hepiniz biliyorsunuzdur. Şimdi bu ihalede e, yapılan bir hata var. Bu hata sonucu arabalar çok ucuz fiyata gidiyor. Mesela şöyle. Ben burada bir milyonluk arabaya otuz beş bin teklif vermişim. Ee, burada gördüğünüz gibi bir tane bir milyon dört yüz binlik araba var. yüz bin teklif vermişim. Burada e, Lambo'ya otuz sekiz bin teklif vermişim. Bu hata sonucu böyle düşük fiyata gidiyor. Burada el çabukluğu lazım. Yani milletten önce kapmanız gerekiyor. Şimdi onu deneyeceğiz. Ee, ben on iki milyon para kastım ama sadece on iki milyon da değil. Gece öyle bir arabalar aldım ki yani şöyle göstereyim. Hatta şöyle müzayedede fiyatını göstertelim. Ya benim param normalde iki milyon falandı ama otuz milyonu geçti diye tahmin ediyorum. Gece müzayededen bunu aldım. Şöyle takdim edeyim size. sekiz buçuk milyon. Şunlar da bir milyon değerinde. Bunları alıp alıp satıyorum. Sonra ya mesela adam örneğin şu arabaya, bu arabanın değeri mesela sekiz milyon. Bu arabayı dört milyona vermiş. Ben hemen e, teklifle alıyorum. Bu arabayı nasıl dört milyona vermiş onu göstereceğim şimdi size. Mesela şunu aldım gece. Yine düşük bir fiyata. Bu da yedi buçuk milyon gördüğünüz gibi. Chiron aldım bir buçuk milyona.
Bu da üç milyon fiyatı var gördüğünüz gibi. Ya bu şekilde arabalar var. Bu şekilde satın alabiliyoruz. Şöyle bakın üç milyon. Ya bayağı param birikti. otuz milyona yakın param var şu an içeride ama müzayede sınırım doldu. Onları yapamıyorum şu an. Şimdi gelelim, gelelim asıl konuya. Şimdi burada mesela ben müzayede başlatayım bir tane. Şu arabayı satmaya kalkayım. Mesela bu arabayı satarken şurada gördüğünüz gibi başlangıç ücreti yirmi beş bin yazıyor. Adam bunu atlıyor ve onayla diyor. Ve sonra olay kopuyor. Yani millet bir saat içinde o araca ne kadar teklif verirse veriyor. Alan alana işte çok ucuz bir fiyata gidiyor. Şimdi araç araya geliyorsunuz. Şurayı biraz düşürelim. Mesela beş yüz bin yapalım. Şurayı da bir milyon yapıyorum. Geldim şimdi araçlara. Çok güzel bir araç bulunca göstereceğim. Ee, bu fiyatlarda çok güzel bir araba yok açıkçası. Ama yine de göstermek amaçlı iyice bir aşağıya iniyorum. Mesela şurada bir tane Shelby var. Ee, elli beş bin fiyat var. Araba beş yüz seksen altı binlik. Bunu alacağım, sonra satacağım. Teklif kabul edildi. Şimdi bunu kovalamam gerekiyor benim. Sürekli bakmam lazım. O adam mesela öyle bir hataya düşmüş. Siz de acımayacaksınız. Direkt alacaksınız. Şu an kazanıyoruz aynen. Diğer fiyatlara bakalım. Bakalım uygun bir araba bulabilirsek. Şu an biz kazanıyoruz. Ya on katı kar etmiş olacağım. Daha önceki müzayede videolarımız da vardı. Ama bu bambaşka bir şey. Bakalım teklif veren var mı? Hala yok. Hadi bize ver şu arabayı da farklı bölümlere geçelim artık. Aynen. Şu an geldi aracım. Mesela bu aracı şimdi atıyorum garajıma. Satlığa koyacağım. Gerçi koyamayacağım da göstereceğim. Gelelim. Müzayedeyi başlat diyorum. Shelby'ydi galiba arabanın adı. Umarım markası da Shelby'dir. Aynen. Şimdi mesela müzayede aracı dedim. Gördüğünüz gibi araç aynı fiyattan gitti. Adamın tek hatası gelip şurada şu arabayı onayla demesi. Yani şunu unutması. Ben de elli beş bin aldım. Gördüğünüz gibi olay bu kadar çok basit. Şimdi farklı bir taktik daha vereceğim. Şöyle gelelim mesela.
Yapalım.
En yüksek teklifimiz sekiz milyon olsun. E, modelde Araç Shelby olsun. Tamamdır. Şimdi onayla diyorum. Bakalım ne arabalar düşecek önüme. Evet, gördüğünüz gibi adam altmış sekiz bine veriyor. Yani cidden inanılmaz. Şöyle bir arabayı nasıl altmış sekiz bine verirsin diyemiyorsunuz. Adam unutuyor tabi. Teklifimiz kabul edildi. Şimdi hemen farklı tekliflere geçelim. Mesela on iki milyonluk arabayı şimdi beş milyona, altı milyonmuş. altı milyona alacağım şimdi. Ve bunu altı milyona satacağım. Aynen, kabul edildi. Şu an param da bitti. Şöyle biraz düşük fiyatlara bakalım biz. Ha, mesela şöyle bir araba var. iki milyona gidecek. iki, iki yüz bin de fiyat var. otuz sekiz dakikası var ama otuz sekiz dakikada verirler yani, buna kesinlikle verirler fiyat. Yine biz verelim. Kimse vermezse. Şu an bunun bir dakikası varmış bu arada. Ya kazanırsak çok iyi olur. Bakalım. Şunda kararlıyım ya kesinlikle. Ya bu benim olmalı yani. En azından bir tane Shelby atalım yani garaja. Ah, teklif geldi bir tane. Hemen bir tane daha teklif veriyorum. Ya gitmiş olamaz ya. Araba gitti büyük ihtimal. Şöyle tekrar verelim. Gitti yani büyük ihtimal. Aynen verdim şu an. Kazandık. Aynen biz aldık. Bir dakika. Almamışız ya. Tüh. Neyse şunu aldık en azından. Sıkıntı değil. Şöyle bir arabayı yetmiş beş bine aldık. Yine neredeyse on kat kar. Ben gider şimdi bunu yedi yüz yirmi bine satarım. Tekrar geliyorum araç araya. Yine sekiz milyon fiyat koyuyorum. Bu arada o araçtan fiyatlarımı almadım ben. O araçtan hemen geri alayım fiyatımı. Şunları da alayım diyeceğim de şunlara fazla vermemişim. Şu kredimizi topla. Adam on iki milyon vermiş ya, ciddi ciddi. Şimdi on milyonumuz var neredeyse. Bakalım güzel bir araç koparabilecek miyim? Şu yedi milyon yok, değmez yani. Ya bana daha düşük lazım e, kar etmem için.
Şimdi Shelby değil de mesela ne yapalım? Mercedes mi yapalım? Deneyelim. Bakalım ne var. Şöyle bir araba mesela. Ya iki milyon fiyat vermiş. Ben bunu alırım. üç milyon fiyat veriyorum. yedi milyon satacağım yani. Aynen, teklif kabul edildi. iki dakikası var. iki dakika boyunca kimse almazsa güzel olur. Ya mesela şunu kaçırmayın bak. Ciddi ciddi şunu kaçırmayın. Şunun iki dakikası var. Yani bunu alabilirsem acımayacağım buna. Gece böyle bir araba aldım. beş milyona alıyorum. yirmi milyona satıyorum. Düşünün. Yani bunu da göstereceğim zaten büyük ihtimal. Eğer e, hemen satılabilirse. Şuna teklif geldi. Yükseltsem yok. Bence ben bundan kredimi geri alayım. Diğer arabaya yöneleyim. Çünkü lazım olacak yani bana. Kesinlikle lazım olacak. Diğer arabada inatlaşacağız gibi. Şu an kazan. İnşallah da ben kazanırım o arabayı. Yani aha bak burada da bir tane buldum. Hemen alayım bunu. Görüyor musunuz? Yani yirmi milyonluk araba ya sekiz yüz bin olabilir mi yirmi milyonluk bir araba? Yani oluyormuş demek ki. Şimdi ben bunu alacağım. Atacağım garaja, yirmi milyona fiyat vereceğim. Hadi bakalım, inşallah bizim olacak bunlar. Yine şuna da mı bir teklif versek diyeceğim de. Ya şunlar beni bir şüphelendirdi ya. İnşallah biz kazanırız bunları. Şunun bir dakikası kalmış, kimse ses çıkarmadı. Bari şunu alsak, adam unutmuş. Ya kimsenin başına vermesin Allah da yani. Öyle bir arabayı o kadar fiyata satmak yani cidden çok kötü bir şey. Şimdi tamam yararlanıyoruz filan bundan ama yani siz de böyle bir şey yapıyorsanız yapmayın. Kötü oluyor. Geldi bir tane fiyat. sekiz yüz seksen iki bin vermiş. Hemen yükseltelim. Tamamdır. dokuz yüz bin verdim ben de. Şu kaybedilmiş. İyi, güzel. Şu kazanıyor. Büyük ihtimal bunu alacağım. Alacağım büyük ihtimal. Tekrar mı verdi bunda fiyat? Tamam, tekrar veririz. Hiç, hiç problem değil. Adam benimle inatlaştı büyük ihtimal. Bakalım kim alacak. Ne yaptık, şunu alabildik mi?
İkisinden aynen bir daha teklifi yükselt geldi. Sürekli kovalamanız gerekiyor. Ya bu aracı kaçırmayın. bir milyon fiyata kaçırmayın. İnşallah da biz alırız. Hadi bakalım. Ya şunu hala alamadık ya, ben de ona şaşırdım ya. Bu bir dakika hiç bitmiyor. Tekrar adam geldi bak. İnatlaşıyorsun benimle tamam da. Eyvah eyvah. Aldı mı ne yaptı ya? Keşke kaçıram kaçırmasaydık. Şimdi diğerini kaçıracağım ya. Ah, diğerini aldık. Tamam, güzel. Güzel. Diğerini attık cebe. Şimdi bunun için yükselte basabilirsek. Hadi. Hadi ol şöyle bir bizim olsun bu araç. Bu aracı vermek istemiyorum ya bu fiyata. Ya alabilirsem çok iyi olur bu aracı. Ciddi ciddi çok iyi olur. Kaybedilmiş ya. Tüh. Neyse. Tamam, sağlık olsun. Ne diyelim. En azından diğer aracı aldık. on beş milyon kar cepte. Ha bunu da alsak on sekiz milyon kar edecektik ama neyse. Şimdi bakalım başka araçlar da var. Ee, bunun gibi fiyatlarda. Şöyle bir bakayım. Şimdi şurayı yirmi milyon yapıyorum bu defa. Bakalım ne tür araçlar gelecek. Oy, üç bin vermiş, üç milyon vermiş. üç dakikası var. Bunu alabilirsek çok iyi olur. Bastık parayı. bir milyonumuz kaldı. Onda biraz zorlayacağım şansımı. Hadi ver şu arabayı. Şöyle kırk milyon kar edelim şu videoda. Verdi mi teklif acaba ya? Pek param da kalmadı. bir milyon param kaldı. Aynen şu an benim oldu. Şimdi gelelim bu videoda ne kadar kar etmişiz. Şunda teklif yükselt geldi. Yani almaya değer mi bilmiyorum. Şimdi gelelim şöyle garajımıza. Ben size e, onların nasıl o fiyata gittiğini göstereceğim. Yani mesela ben onu dört milyona aldım. Şimdi siz belki dersiniz yirmi milyona gitmez o filan dersiniz. Şimdi göstereceğim.
Toplamadık değil mi onları biz? Shelby Cobra için teklif yükseltin diyor. Yükseltelim. Adam almış, bizden önce almış. Ha, bazen böyle tamamen alabiliyorlar tabi. Şunları bir garajımıza koyalım. Yani bereket versin, bu videoda kırk milyon kazandım. Daha ne isteyeyim yani. Diğer araçları da birlikte satabilirsem, e, bayağı güzel olacak. Ama müzayede sürem doldu. Biraz beklemem gerekiyor bir gün galiba. Şöyle Mercedes'e geleyim. Aynen. Şurada gördüğünüz gibi müzayede aracı diyorum. Ve bu araç yirmi milyona gidiyor. Adamın yaptığı hata beş yüz bine vermesi ve biz de buna teklif veriyoruz tabi. Mesela şu an ben bunu yirmi milyona satacağım. Ama satamam. Çünkü, e, sürem var. Biraz şey, çok araba sattığımdan dolayı, e, ban yedim gibi herhalde. Engel yedim. Bir gün sonra deneyeceğim. E, daha sonra da bütün arabalarımızı satıp bir video çekeriz herhalde. O zaman bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. E, bizi beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videomuza like atarsanız çok seviniriz. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere.